Akşam Sika'yı meydanında bakiyen. Atağın çok dostu oteller. Ulan Orospit'i de akşam Sika'yı meydanında. Lan sen orada ne konuşuyorsun? Nizam! Hı? Sen eskiden... Nizam. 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 Nizam! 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 Nizam sana bağırıyor. Nizam! Nizam! Sen eskiden... Nizam. Nizam benim ben. Şş. Nizam! Hayret sen değil. eskiden çok saksı çektiriymişsin. Doğrudur. Kime çektiriyordun saksıyı? Hasan lan. Hasan değil. Hasan ama Hasan. Hasan. <laughs> lan Nizam yiyin yoksa? Şey olacakmış o kadar. Abi beni sitada. Çok zor olimpiyat yani. ben. beni o Ben de yabancı. Yabancı olimpiyatlar olsa ben, oh, olimpiyatlar olsa ben de ne yeni öyle, he yeni Millet, milleti aslında öyle yapacaksa milleti gürdüz de ne komik oluyor değil mi? Millet ne kopar değil mi? <laughs> i̇nsan, çalabeler, insan. <laughs> <laughs> Bu <Kömabele, gülüyor> şeyler yaptım. Şey eee... meselesi. Ha, anlat onu Ama o gün ne dört alıp bileğimiz Çizin amine sokaydı. <laughs> Çizmersem amine şeymiş bakşi neymiş. Bakşi de çiziverdi de bana amine yurduru, sik. sikiydim bunu. Yani bak benim sikimden kan geliydim. Hemen senin hemen bir proses benim 6000'e bir şey var dedim. Bir bak 6000 liraz o dedim seni 6000'e hemen onu 60 pozitif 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 pozitif. Ben ne kadarım dedim. Tabi kolay değil ya. Ses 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 Benim sesimi ses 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 böyle ses bulamazsın ses ses Türkiye'nin birincisiyim bu sesler. Ula Türkiye'deki bütün basları toplasın bas etmez, e, e, sen kadar e, bas Amina. mi? Edersin sikerim Ha, ha kodum, bari ha. bir bak. Şey o. Ha uşak seni söpüyor. Hangi uşak? Aşağı dur. Ben niye duymarım sen Aşağı. Doğru ben, ben ne oldum moruk değil mi? Dünyayı söpüyorum. Söpüyor sen. sen. Ula, sen. sen. Kumağın, evet. Ha puşkulları da yok oldu kanka. Şşş nerede